Evet, Tarık Başkanımız şu anda havada. Perşembe pazarına iniş yapacak.
Hı hı.
Alo. E, hoca iniş yapıyor normal havada. İnecek. Biz de onu izleyeceğiz. Sonra tekrar çıkacağız. Sırayla ineceğiz. Ha? Hoca ineceğim dedi, ineriz. İstiyorsan gel ışık dal gel.
O tarafa doğru gidiyor. Bu tarafa
İçeriz sen yanında hocayla içersin.
bak.
Şimdi ne yapıyor arkadaşlar? Hocamız S çizerek irtifa atıp, irtifa atıp, ha S'yi çizdi bak.
Ee,
Sürekli frende değil mi şu an? Sürekli frende, evet.
Kolunu görmüyoruz. Düz fren mi?
Paraşüt biraz savruluyor gibi sanki böyle bak. Değil mi? Ha? Acaba rüzgar nasıl?
Uçacağız, uçacağız. Birazdan, birazdan. Hepimiz sırayla. İzlemede kalın.
Gene dönüş yaptı. S çizerek.
Tekrar bu tarafa döndürdü. İrtifayı düşürüyor.
Hı. İrtifa kaybediyor, geldi.
Evet, irtifayı düşürüyor. S çiziyor.
Ama o tarafa dönmek yok. Hep buradan. Sol. Sağ.
Ama hızlandı bak. Çok hızlandı sanki. Ya abi vallahi ben ya bu tellerden korkuyorum ben. Sonra gelip takılmayayım.
Bence şu an çok indi. Bence şu an çok indi gibi geliyor bana.
Bak yavaş yavaş fren yapa yapa. Tellere doğru geliyor ama.
Evet, tellerin üstündeyiz arkadaşlar. Bakın frenlerle hafif oynama.
Bak bak.
Evet. Biraz sallıyor, evet biraz sallıyor.
Of. Bravo başkanım. Bravo.
Harika bir uçuş oldu var ya.
Bravo.
Bilemedim ha.
Süper hocam.
Buralarda mükemmel, harika.
<laughs>
İniş patentini anladınız mı?
Bravo başkanım. Ben tellere geçeceğim.
Olay bu. Bu kadar basit ya.
Biraz sert indi, sert mi? Biraz çok mu sert, dik mi indi, dikey mi indi?
Yo ben, abi bu bana göre uygun bir paraşüt değil.
Ha bilerek, ha? Valla. Bize, bize doksan mı?
Benim kilom fazla, ben doksan kiloyum. Hoca hanıma çiçek, sana çiçek.
Ha ben yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Valla, tamam.
Hocam da idare eder.